Bu uçak düştüğünde içinde seksen bir kişi varmış mürettebatla beraber. Uçağın neden düştüğü hiçbir zaman bilinememiş. Uzun yıllar süren soruşturmalar sonucunda dışarıdan bir müdahale ile bir füze ile düştüğü tespit edilmiş. Füze de büyük ihtimalle Amerikan yapımıymış. Herhalde kaza oldu. Kazayla gönderdiler füzeyi. Ölenlerin anısına yapılmış bir anıt mezar burası. seksen bir tane ampul var. Her biri beraber atıyor. Burada daha ilginç seksen bir tane ayna var. Her birinin arkasında ölen kişilerin hikayesini anlatıyor. Her birinden ayrı bir ses geliyor. Hala çığlıklarını duyabiliyorsunuz insanların.
Kayıt sırasında çığlık demişim ama aslında çığlık değil bunlar. Ee, ölümü değil yaşamı hatırlatsın diye, günlük insan hallerini vurgulasın diye, bu insanlar bizden farklı değillerdi densin diye bu kelimeler, bu cümleler özellikle seçilmiş. Hoparlörlerden gelen sesler alçak fısıltıya yakın bir tonda ve düzensiz aralıklarla duyuluyor. Bu da mekana çok güçlü bir duygusal ağırlık katıyor. Ve gerçekten biz bu duygusal ağırlığı yoğun bir şekilde yaşadık. Ayrıca burası için internette araştırma yaptığımızda e, müze olarak geçiyor ama müzeyle hiçbir alakası yok. Burası bir anıt mezar. Kayıt sırasında çok vurgulayamamışım fakat o ampuller e, atıyor demişim. Ampullerin atmasından kasıt kalp atışı gibi farklı düzenlerde, farklı şekillerde ışıklar yanıp sönüyor. O da çok e, etkileyici bir hava oluşturuyor.